Kıymetli İl Başkan Vekili, Gündoğmuş İlçe Teşkilatımızın kıymetli ilçe başkanı, güzel Antalya'mızın il ve ilçe teşkilatlarında emeği ve yüreğiyle durmadan, usanmadan çalışan kıymetli il ve ilçe başkanlarımız ve teşkilat mensuplarımız, diğer siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, yerel yönetimlerimizin değerli muhtarları, sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer temsilcileri, değerli basın mensupları, çok kıymetli gönüllülerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz birinci olağan Gündoğmuş İlçe Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben eski adıyla Sirge olarak Gündoğmuş'a, yeni adı Gümüşgöze ile e, Alanya'ya bağlı bu topraklarda doğdum. Bu topraklar benim doğup büyüdüğüm ata topraklarımızdır. Bundan elli sene önce bu topraklardan çıkıp önce Antalya'ya, sonra Ankara'ya bir öğrenci olarak gittim. Önceleri her yıl, sonraları da arada sırada hep bu toprakları ziyaret ettim. Her zaman bu topraklara özlem duydum. Bugün bu topraklarda huzurunuzda olmaktan onur duyuyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Osmanlı döneminde Alanya Sancağı'nın bir parçası olan Gündoğmuş ilçemiz, doğal güzelliği kadar tarihi zenginlikleri ile de ön plana çıkmaktadır. Bir taraftan Alanya halkının Gündoğmuş yaylalarına çıkarak tarihten gelen kültürel etkileşimlerini devam ettirmesi, diğer taraftan eğitim, iş, sağlık, ticaret için pek çok vatandaşımızın Gündoğmuş'tan Alanya'ya gidip gelmesi, güzide iki ilçemizin birbirine olan ihtiyacını açıkça göstermektedir. Kıymetli hemşerilerim, Deva Partisi'nin dokuz Mart iki bin yirmi tarihinde Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın liderliğinde torunlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin ve ülkemizin geleceği için yüreğini ortaya koyan doksan kişi ile birlikte kurduk. Yaklaşık bir yıl önce kırk üç ilde kongrelerimizi tamamladık. Birinci olağan kongremizi yaparak seçime girme ruhsatımızı cebimize koyduk. seksen bir il altı yüz elli ilçede teşkilatlanmasını tamamlamış, yaklaşık yüz bin üyesiyle Deva Partisi bugün büyük bir ailedir. Kıymetli hemşerilerim, geçtiğimiz Temmuz ayında Manavgat'ta başlayan ve Gündoğmuş'ta içine alan ne yazık ki çok üzücü, çok sarsıcı, etkilerini yıllarca hissedeceğimiz orman yangınlarını ülke olarak yaşadık, kahrolduk. Manavgat yangını bölgesinde Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan Başkan yardımcılarımız Selma Aliye Kavaf, Candan Karlıtekin, Evrim Rızvanoğlu, Antalya İl ve İlçe Teşkilat mensupları ile birlikte ziyaretlerde bulunduk. Vatandaşlarımızı ve Yangın Koordinasyon Merkezi'nde görev alan yetkilileri dinledik, seslerini duyurmaya, dertlerine deva olmaya çalıştık. seksen dört milyonluk koskoca ülkede olabilecek irili ufaklı yangınlar için kurumların hazır olmadıklarına, eylem planları yapmadıklarına hep birlikte şahit olduk. Bu vesileyle yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli hemşehrilerim, yangının doğal sebepleri olabilir, kaza olur, kasıt olur, araştırıp bulmak devletin görevidir. Ama yangın çıktıktan sonra tedbirsiz yakalanmak kabul edilemez, affedilemez. İki sözün başında milli ve yerli kelimesini ağzından düşürmeyen bir hükümetin böyle bir, bir felakette iki uçak bir ülkeden, beş uçak başka bir ülkeden isteme gibi bir lüksü olamaz. Bu ülkenin yerli ve milli kaynakları vardır ama doğru yerlere harcanmamaktadır. Kıymetli hemşehrilerim, bugün tüm dünyanın tanıdığı Antalya'da bizi Antalyalı yapan yerlisiyle, göçmeniyle, Türkmeniyle, Yörüğüyle, Kürdüyle, Çerkeziyle çok sesliliğimiz, rengarenk yaşam tarzlarımız ve farklı kültürlere gösterdiğimiz hoşgörümüzdür. Deva Partisi olarak teşkilatımızın her kademesinde bu zenginliğin bulunması bizi ülkemizin devası yapmaktadır. Hiçbir siyasi görüşün devamı olmadan yepyeni kadrolar ile kurulan Antalya İl Teşkilatımız kısa sürede azim ve kararlılık dolu özverili bir çalışma yaptı ve bugün bu güzide ilçemizde birinci gün olağan Gündoğmuş İlçe Kongremizi hep beraber gerçekleştiriyoruz. Ne mutlu Antalya'nın devasına, ne mutlu bu güzel anın parçası olan cesur, cefakar, yiğit hemşerilerime. Kıymetli hemşerilerim, benim dedemin babası seferberlikte donarak bu topraklarda şehit olmuştu. Rahmetli babam gençliğinde Gündoğan Gümüşgöze'den Bozkır'a eşek ve katırlarla buğday ve un almaya gittiğini anlatırdı. Bizim çocukluğumuzda bu topraklarda yaşayan herkesin en azından ağılında keçisi, kümesinde tavuğu, çardağında arısı ve yüzünde gülümsemesi vardı. Her aile kendi ürününü kendisi yetiştirir, kendisini yönetenlerin ehliyet ve liyakat sahibi olduğuna inanır, adalet ve hukuka güvenirdi. Ancak dünya hızla değişiyor. Değişimin parçası olmazsak yok oluruz. Kimi liderler ülkesini deneyip deneyip yanılarak yönetemiyor, kimisi akıl ve bilim kullanarak yönetiyor.
Bugünün gençleri dünya ile iletişim halinde olduğu için olup biteni kendi gözüyle görüyor, taraflı yandaş basında yazılanlara değil, özgürce yazılanlara inanıyor. Kısacası gençler bizim zamanımızda olduğu gibi uzaktakiler ile haberleşmek veya dil öğrenmek için mektup arkadaşlığı yapmıyor. Mevcut iktidarın uyguladığı eğitimin niteliğiyle iş dünyasının beklentileri karşılanmıyor. Kamuda işe alımlarda liyakat yerine adamı olanlar tercih ediliyor. Ekonomik belirsizlikler ve gelecek kaygısı yetişmiş gençlerimizin yurt dışına gitmesine neden oluyor. Halbuki bir ülkenin en önemli sermayesi yetişmiş insan kaynağıdır. Geçenlerde bir arkadaşımın kıssadan hisse olacak bir olay anlattı. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Okuma yazma bilmeyen bir teyze askerdeki oğluna bir mektup yazdırmak istiyor. Komşunun çocuğundan yardım istiyor. Mektubu yazdırdıktan sonra komşunun çocuğuna diyor ki hele bir oku ne yazmışsın diyor. Çocuk başlıyor okumaya. Teyzenin iki gözü iki çeşme ağlıyor. Çocuk soruyor, teyze ne oldu diyor. Mektubu sen yazdırdın, niye ağlıyorsun diyor. Vallahi oğlum diyor, sen okuyunca anladım benim bu kadar çok derdimin olduğunu diyor. Ben de bilmiyordum bu kadar çok derdim olduğunu diyor. Arkadaşlar, memleketin derdini şu anda anlatmaya kalksak inanın yani bu günler, aylar yetmeyecek kadar çoğaldı. Ancak en önemlisi kıymetli hemşehrilerim, fakirleşiyoruz. Bu iktidar bizi yoksulluk sarmalına soktu. Gün be gün, saat be saat fakirleşiyoruz. yirmi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde sekiz lira altmış altı kuruş olan bir Amerikan doları üç ay sonra yirmi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde tam on yedi lira elli kuruş olmuştur. Aradaki artış yüzde yüz ikidir. Sayın Cumhurbaşkanı pazartesi günü yaptığı açıklama ile kur korumalı mevduat hesabına geçmiştir. Bir anlamda mevduat sahiplerinin mevduatını doların yükselişine karşı bedava sigortalamıştır. Dövizdeki geçici düşüş vatandaşın ödediği vergileri tıpkı yüz yirmi sekiz milyar dolar gibi heba etmektir. Biz buna kanmıyoruz, bu bir yalancı bahardır. Güveni sağlamadan, istikrarlı adımlar atmadan ekonominin iyiye gitmesi, enflasyonun düşmesi, Türk lirasının istikrara kavuşması maalesef mümkün değildir. İktidar bindiği atın üzengisini yitirmiştir ve attan düşmüştür.
Sonra da zaten ben inecektim demektedir. Ekmek, su, yağ, un, yumurta gibi en basit temel gıdaların fiyatını bile el yakıyor. Yağmur kar altında vatandaşlarımız ekmek kuyruğuna giriyor. Ancak iktidar partisi vatandaş film çektirmek için yağmur altında ekmek kuyruğuna giriyor diye adeta dalga geçiyor. İşte gördük, sınır komşularımızdan Edirne'ye zeytin, peynir gibi en basit gıdaları almak için geldiler. Türk liramız çok değersizleşti, her hafta geliyoruz dediler. Ancak yandaş kanalları ihracatta patlama yaşıyoruz diye haberler yaptılar. Elbette ülkemize yabancıların gelmesi bir turizm şehri olarak önce bizleri memnun eder, ancak ekonomideki çöküş ve paramızdaki itibarsızlaşma nedeniyle değil. Pandemi döneminde üç beş maskeyi vatandaşına dağıtmayı beceremeyen, bakkal dükkanına bile yönetemeyecek zihniyet maalesef koskoca ülkenin ekonomisi ve geleceğiyle oynuyor. Faiz lobisiyle mücadele ediyoruz diyerek hazinenin borçlanma faizini yüzde on yediden yüzde yirmi beşe çıkardılar. Bunların mücadele dediği olsa olsa vatandaşımızın hayatta kalma mücadelesi olabilir. Şimdi soruyorum size, bu yoksulluk dağından, taşından, toprağından zenginlik fışkıran ülkemize, Antalya'mıza, Gündoğmuş'umuza reva mıdır? Bu bizim kaderimiz midir arkadaşlar? Bu iktidar zenginlerin iktidarı olmuş durumda. Plan, proje, ekonomik model dedikleri yoksulu daha yoksul, varlıklıyı daha varlıklı yapmaktan başka bir şey değildir. Bu ekonomik model dedikleri vatandaşımıza açlığa razı olun deyip dönüp varlıklılara sizin servetinizi döviz olarak koruyacağız diyorlar. Artık bu iktidarın hikayesi bitti, son sayfaları çeviriyorlar. Halkımız çok önemli bir eşikte beklemektedir. Bu toplum ilk seçimde çok büyük bir değişimi gerçekleştirecektir. Deva kadroları bu değişim ve dönüşümün asli aktörleri olacaktır. Torunlarımıza anlatacağımız gerçek bir hikayemiz olacaktır. Bu hikaye Türkiye'nin umudu, hak, hukuk, adalet ve özgürlüğün devasını iktidara getirme hikayesi olacaktır. Bu hikaye sizin, benim, bizim hikayemiz olacaktır. Kıymetli hemşehrilerim, Türkiye siyasetine damga vuracak çok uzun bir yolculuğa hep beraber çıktık. Bu yolculukta sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyoruz. Bizim hedefimiz vatandaşlarımızın her birinin güçlü, özgür ve zengin olduğu bir ülkedir. Vatandaşımızın gelecekten kaygı duymayacağı bir ülkeyi hep birlikte inşa edeceğiz.
Deva kadroları olarak emaneti teslim almaya geliyoruz. Önce hukuku ve devletin kurumlarını ayağa kaldıracağız. Güveni tesis edeceğiz. Türkiye'yi hızla hak ettiği refaha ve huzura kavuşturacağız. Yolumuz uzun ancak zamanımız azdır. Kaybedecek bir dakikamız bile yoktur. Antalya'ya Deva kadrolarıyla güzel bir geleceğin inşa etmeye hazırız. Birinci olağan Gündoğmuş Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Görev alacak tüm yol arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Teşkilatımızın, kıymetli konuklarımızın, aziz hemşerilerimin yeni yılını tüm kalbimle kutluyorum. iki bin yirmi iki yılı umudun yılı olacak. iki bin yirmi iki özgürlüğün yılı olacak. iki bin yirmi iki adaletin yılı olacak. iki bin yirmi iki devanın yılı olacak. Geldiğiniz için sağ olun, var olun. Hepinize teşekkür ederim.